İyi Parti İl Başkanı Yunus Özay Er son meclis toplantısında belediye meclis üyelerinin de verdiği önergeleri basınla paylaştı. Er, belediye meclis üyesi arkadaşlarımla meclis toplantısı öncesinde yaptığımız istişareler neticesinde hazırladığımız önergeleri arkadaşlarımız meclise sundu. İyi Parti meclis üyesi arkadaşlarımız önergelerimizi verdi. Belediyenin atacağı adımları ve girişimlerini takip edeceğiz. Er, önergelerimiz şöyle: on sekiz uygulaması yapılan ve itiraz süreleri dolması paralelinde kesinleşen bölgelerde arsa sahiplerinin yollar açılmadığı için yaşadığı mağduriyet, özellikle fındık veya tarımsal mahsul olan yerlerde tel örgü ve duvar yapılamadığı için potansiyel maddi kayıp riskine sebep olabiliyor. Bu bölgelerin acilen tespit edilip yolların açılması ile alakalı önergeler verdik. Konuralp'teki yüksek katlı binalarla ilgili yangın riski üzerine önergeler verdik. Düzce Otogarı'ndan giriş çıkışlarda alınan ücretlerin Düzcespor ile alakalı gelir artırıcı bir unsur olarak uygulanması ve Düzcespor'a gelir getirecek kalemlerin tartışmaya açılmasını istedik. İmar uygulamalarında itfaiye müdürlüğünün önemini vurgulayarak özellikle yüksek katlı binaların yapımında mutlaka itfaiyenin görüşlerinin de alınmasının zorunlu olması hususunu dile getirdik. İstanbul Caddesi başta olmak üzere yapılan araç parklarından ücret alınmamasının suistimallere yol açtığını gözlemlediğimizi ve alışverişe gelen vatandaşların da araçlarını park etme hususunda mağduriyet yaşadıklarını gözlemleyip bu suistimalin ayrıca caddede yüksek bir trafik yoğunluğuna sebep olduğunu da belirterek bu konuda acil çözüm üretilmesi gerektiğini ortaya koyduk. Su faturalarında su sayaçlarının okunmasının aylık periyodu geçmesi sebebiyle kullanılan metreküpün yirmi metreküpü geçmesi nedeniyle vatandaşlardan fazla ücret alındığını söyleyip bu mağduriyetin giderilmesini ve geçmişe dönük olarak vatandaştan tahsil edilen fazla miktarın tazminini talep ettik. Eski Sanayi Çarşısı'nda kentsel dönüşümle alakalı yaşanan kaosun gerek kentse gerekse bölge esnafına yaşattığı sıkıntıları gündeme getirerek bu belirsizliğin bir an önce giderilmesi adına yapılan ve fakat bakanlık tarafından iade edilen kentsel dönüşüm projesinin iade sebeplerinin belirlenmesi, bu çerçevede gereken adımların atılması ve her şeye rağmen bu bölgede kentsel dönüşümün yapılamayacak ise de esnaf ve halk ile açık açık bu bilginin paylaşılmasını talep eden önergeler verdik ve sonuçlarını takip ediyoruz dedi. Er, iki bin on sekiz yılında yapılan ve bilgileri belediye meclisine sunulan belli ihalelerle alakalı bulduğumuz maddi hatalar ile ilgili önergelerimizi verdik. Sonuç bekliyoruz. Sonuç alır almaz kamuoyu ile paylaşacağız. Son olarak da belediyemiz tarafından Suriyelilerle alakalı yapılacak yardım konusunda basına da yansımış olan tavrımızı ortaya koyduk ve bu konuyu kapsayan yardımların oylamaya alınmamasına ve tekrar görüşülmek üzere komisyona iade edilmesine vesile olduk dedi.